Hindistan'da gözaltına alınan yolsuzlukla mücadele eylemcisi Anna Hazare'nin tahliye edilmesi taraftarlarını sevindirdi. Yeni Delhi'de binden fazla destekçisiyle yolsuzlukla mücadele yasasının sulandırıldığı gerekçesiyle ölüm orucuna yatan eylemci Hazare, eylemi sınırlamak isteyen polislere direndiği gerekçesiyle geçtiğimiz salı günü gözaltına alınmıştı. Hazare adli makamlarla kamuya açık bir yerde on beş gün boyunca açlık grevi yapması konusunda anlaştı. Hazare söz konusu yasayı şaka gibi sözleriyle değerlendirmişti. Yolsuzluk savaşçısının taraftarları birçok şehirde bayrak sallayarak tahliyeyi kutlarken hızını alamayıp destek amacıyla binalara tırmananlara da rastlanıyor. Yolsuzluklara karşı verilen mücadeleyi İngilizlere karşı verilen bağımsızlık savaşına benzeten Hazare, kamuoyundan büyük destek alırken Hindistan Başbakanı Manmohan Singh tarafından demokrasiye zarar vermekle suçlanıyor.